Osmanlı Devleti'ni en çok toprakla büyüten padişahlar kimlerdi? 5. sırada Osmanlı'yı beylikten devlete taşıyan Orhan Gazi yer alıyor. Bursa, İznik ve İzmit fethedildi ve devletin temelleri atıldı. 4. sırada 1. Murat var. Edirne başkent oldu ve Osmanlı Balkanlara kalıcı olarak yerleşti. 3. sırada İstanbul'u fethederek Orta Çağ'ı kapatan Fatih Sultan Mehmet bulunuyor. Osmanlı artık gerçek bir imparatorluktu. 2. sırada Kanuni Sultan Süleyman yer alıyor. Osmanlı Devleti onun döneminde tarihinin en geniş sınırlarına ulaştı ve zirvede sadece 8 yılda Osmanlı topraklarını neredeyse iki katına çıkaran Yavuz Sultan Selim var. Halifelik Osmanlı'ya geçti ve devlet bir cihan imparatorluğu oldu.